Herkese selamlar. Uzun zamandır video atmıyordum fakat yeni bir seriyle geri döndüm. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ürün incelemelerini e, gereksiz konuşmaları attığım kısımda beş dakikalık bir versiyon kalıyor aslında. beş dakika bir ürün için yeterli diye düşünüyorum. Süreyi başlatalım. Hangi ürünü neden kullanmalıyız? İşte kim, ne belli gibi soruları cevaplayalım burada ürün hakkında. Kronometreyi başlattım. Bir ateş kutusunu inceleyeceğiz şimdi. Ragna'nın uzun zamandır kullandığım bir ateş kutusu. Bunu zaten görmüşsünüzdür videolardan. Peki neden bir ateş kutusu kullanmalıyız? Bunu size söyleyeyim. Ormanda bildiğiniz gibi ateş yakmak yasak. Ve e, siz yerde ateş yaktığınızda gerçekten ciddi zararlar veriyorsunuz bulunduğunuz alana. Bir ateş kutusu kullanıp toprak katmanından bağımsız bir alanda ateş yaktığınızda biraz daha tabii ki bu zararı azaltmış oluyorsunuz. Bu da bizim istediğimiz bir şey. Yani her doğaya çıkanın yerde ateş yakmasındansa bir ateş kutusu kullanması tercih sebebi olmalı. Kullanım alanlarına geçmeden önce ben paketi de bir açayım. Paket içeriğine de bakalım en azından. Şöyle parçalar göreceksiniz. İki tane çubuk, bir tane ızgara ve bir tane ateş kutusu. Kurulumu da bu kadar basit zaten. on üçe on üç ve on dokuz buçuk santim uzunluğunda bir e, ateş kutusu e, size gelecek. Burada da ısıyı rahatlıkla verimli kullanmanızı, e, ateşinizi verimli kullanmayı sağlayacak olan bir ürün aslında bu. Bir ateş kutusundan beklentiniz bu olması gerekiyor. Yani iaşe kısmında yemeğinizi, suyunuzu e, ısıtmak için kullanabileceğiniz, maksimum verim alabileceğiniz bir üründen bahsediyorum. Ateş kutularında genelde düşünülmesi gereken şey budur. Hem toprağı korursunuz, eyvallah bunda zaten bir şey söylemiyoruz ama e, ateşi verimli kullanmak gerçekten güzel e, ve hayat kurtarıcı olabiliyor bazı noktalarda. Şimdi ürünün teknik detaylarına geçersek iyicene. Şu ön tarafta gördüğünüz odun besleme yeri var. Burada e, belirli uzunluklardaki odunları koyabiliyorsunuz. Uzun odunları da ne yapıyorsunuz? Yatay şekilde yerleştirebiliyorsunuz yakmaya girdiğinizde. Dört noktadan hava alabiliyor ve bu da ne yapıyor? Aslında ateşin istediği şeyi, oksijeni rahat şekilde sağlamış oluyor ve harlanmanın yukarıya tek noktaya çıkmasını sağlıyor. Bu da tek nokta pişirmeyi, yani daha verimli ateş kullanımına geçiyor. Çubuklar var demiştim. Çubukları isterseniz yukarıya koyuyorsunuz şu şekilde. Çaydanlığınızı, tavanızı yukarıda koyabiliyorsunuz. Yukarıda yaptığınız gibi aynı şeyi aşağıdan da yapabiliyorsunuz. Delikler var gözeneklerin içerisinde. Bu çubukları soktuğunuzda şöyle daha derinde bir alanda pişirme yeriniz olabiliyor. Yani buraya bir alkol ocağı koyabilirsiniz, konserve koyabilirsiniz ve onu ısıtabilirsiniz yine aynı şekilde düşünüp. Şöyle bunları da çıkartalım. Bir tane ızgaramız var dedik. Şöyle ızgaramızı koyabilirsiniz. Burada işte sucuğunuzu, etinizi ya da işte biberlerinizi falan pişirebilirsiniz çok rahat. Ve hepsinin parça üzerinde e, kendi yeri var ve o kendi yerine monte ediliyor. Bu benim kullanmış olduğum, uzun zamandır kullanmış olduğum bir ürün. Renk farkını görün diye aslında sıfırıyla karşılaştırıyorum. E, ki bu görüntüyü daha çok seviyorum ama burada takılmamız gereken nokta şu. Uzun zamandır kullanmama rağmen, menteşeli bir yapısı olmasına rağmen Ürünün menteşelerinde herhangi bir bozulma olmadı ve çok rahat bir şekilde ilk günkü gibi kullanımını ne yapıyor? Sağlıyor. Aynı şekilde açıp kapatabiliyor ve hızlı şekilde kullanılıyor. Burada ürün kullanılırken yapılmaması gereken şeyler var. Nedir bunlar? Sonuçta yanan bir metalden bahsediyoruz. Yani ısı, yüksek ısıyla temas eden bir metalden bahsediyoruz. Eğer siz bunu söndürmek için yanarken suyla müdahale ederseniz çarpılma yaşatır ve e, bu malzemenin belli bir yerden sonra deform olmasını sağlar. Gerçekten e, kaliteli ve mukavemetli bir ürün olduğunu söyleyebilirim ki zaten videolarımda gördünüz. Ben bu ürünü niye kullanıyorum? Dediğim gibi hem iaşemi sağlıyor hem e, yer ateşi yakmıyorum ve ısınmayı da aynı şekilde, yani bir ısı kaynağı olarak da bunu kullanıyorum. Bağımsız olarak tüp de kullanabilirim çok rahat bir şekilde. Ama e, ne yapıyorum? Kaynaklarımı verimli kullanıyorum. Yani odun olan bir ormana gittiğimde ve rüzgar olmayan bir ortamdaysa eğer ne yapıyorum? Ateş kutusuyla gaz kaynağımı korumuş oluyorum ve e, bulduğu, bulunduğum alandan faydalanmış oluyorum. Zararı minimize ederek aynı şekilde. Evet, ürün hakkında söyleyeceklerim aslında bu kadar. Zaten sürede doldu. beş dakikada bir ürünü inceleyeceğiz. Dediğim gibi bu serinin amacı bu. Çok fazla vakit kaybetmeden direkt ürün hakkında bilgi vermek. Umarım karışmamıştır konuşurken. Fakat e, yorum kısmında da sadece bu ürünle alakalı toplanabileceğimiz bir alan oluşmasını istiyorum. Yani bu ürünü kullananlarla ürünü kullanacak olanlar, yani alsam mı almasam mı diye düşünenlerin konuştuğu, birbiriyle e, anlaştığı ya da işte deneyimlerini paylaştığı bir alan oluşturmak istiyorum. Ragna ateş kutusunu kullananlar ve Ragna ateş kutusu almayı planlayanlar için yorum kısmı açıktır. Burada birbirinizle de aynı şekilde benle de iletişime geçebilirsiniz. Aklınızda kalan soruları cevaplamaya çalışacağım ya da hep beraber zaten orada bir forum niteliğinde konuşmuş oluruz. Benden bu kadar. Haydi görüşürüz.
Bu arada bir sonraki videoda hangi ürünü incelememi istiyorsanız yorum kısmına paylaşabilirsiniz benimle. Ben de onları dikkate alıp bir programlama yaparım ve buna beş dakikalık videoları bu şekilde ayarlayabilirim.
Abone ol, abone.